I gave you my heart.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar karanlık büyülemeyi anlatacağım. Bir defa anlatmıştım. Bu sefer daha detaylı anlatacağım. Tam olarak burası arkadaşlar. Öncelikle karanlık büyüleme nasıl alırsınız, nasıl kasarsınız onu anlatacağım. Arkadaşlar öncelikle yüklemeden kasabilirsiniz. Bu 3000'likten karanlık büyüleme veriyor. Buradan almanızı tavsiye etmem. Paranızı harcamayın. Diğer bir yerde arkadaşlar fırsattan. Burayı işaretleyeceğim. Buradan blöf. Büyük blöf yazıyor arkadaşlar. Giriyoruz. Burada günlük blöf oluşturup blöf puanı kasıyorsunuz. Şurada büyülü yazan puandan kasıyorsunuz. Marketten böyle gelip buradan alabiliyorsunuz. Ben aldığım için alamıyorum arkadaşlar. Eğer burada arkadaşların sorduğu sorulara doğru cevap verirseniz 200, veremezseniz 40 alıyor. Bunu da arkadaşlar mümkünse şıkları belirterek yazın da arkadaşlara yardımcı olun. Hani bazıları bilmemeleri için <laughs> şey yapıyor da böyle şeylere gerek yok. Onlar da kalsınlar. Şimdi buradan bir dükkana giriyoruz. Bu dükkandan kesinlikle blöf kralıymış, rast kalmış, büyü perşemmiş almıyoruz arkadaşlar. Buradan karanlık büyüleme alıyoruz. Günlük 13 tane alabiliyoruz. Tam bir şekilde. Bu şekilde biriktiriyoruz arkadaşlar. Kesinlikle yani alıp alıp kullanmıyoruz. Biriktiriyoruz. Benim gibi yapıyoruz. Yaptım. Gördüğünüz gibi ve hemen hemen 2, 4, 6 tane büyülemem açık arkadaşlar. Bunu anlatayım. Şimdi buradan ekipmana girdik. Onu da göstereyim öncelikle. İşaretleyeceğim burada. Girdik. Buradan büyüleye tıklıyoruz. Şu gördüğünüz arkadaşlar iki tane kırmızı ışık beşli. Bundan iki tane olacak. 26 yıldız olacak arkadaşlar toplam. 26 yıldız. Yani iki tane bundan beşli. 4 tane 4 yaparsanız 26 yapıyor zaten. Fazlası daha iyi arkadaşlar. Neden fazlası daha iyi? Ekstra bir slot daha açabiliyorsunuz. Orada var. Mesela burada 28 yıldız var. 4 tane 5 yıldız yakmışım arkadaşlar. Bir önceki videolarımda burayı nasıl yapacağınızı göstermiştim arkadaşlar.
Bu şekilde kasıyoruz. Ben de 2 tane kaldı. Bu şekilde olduktan sonra buna basmayacak değilim arkadaşlar. Sürekli basacağım. Hani buraları fulllemem gerekiyor. Burayı da fulllediniz miydi arkadaşlar? Bunu kullanabiliyorsunuz. Hani buraya 3 tane, 4 tane, 5 tane, 6 tane açabiliyorsunuz. Öncelikle orada kaç tane yaptıysanız ona göre başlayalım arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Bu şekilde tıklıyoruz. Fazla kullanmadan arkadaşlar. Ortalama 10 tane 10 tane sıra sıra basacağız arkadaşlar. Tabi şansa ne vereceğine bakacağız. Mesela arkadaşlar bu çok güzel. BS azaltımı, yani kritik damage azaltımı büyük ihtimal arkadaşlar bu. BS azaltımı dedi. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Gelişmiş yaptınız mıydı arkadaşlar? Alttaki 3. sekme de açılıyor. Gördüğünüz gibi ben önce buraya bastım. Sebebi şu sekmenin açılması için arkadaşlar. Şimdi bunu oynuyoruz. Fazladan hasar arkadaşlar. Çarı arkadaşlar fazladan hasar da kasın arkadaşlar. Ben normalde toplam hasar kasıyordum. Toplam hasar çok çok önemli. Özellikle ganimette, özellikle yaban haritasında ya da daha farklı SV'lerde, hani lonca savaşlarında falan çok işe yarıyor. Ama normal PvP'de arkadaşlar fazladan hasar işe yarıyor. Fazladan hasar kasmanız sizin için daha iyi arkadaşlar. Ama toplam hasardan ödün vermeyin arkadaşlar. Oyunun en önemli önceliği toplam hasar. Mesela arkadaşlar Medef geldi. %12. Bana da burada fazla hasar geldi. Burada Medef'i almayın arkadaşlar. Gerek yok. Devam et. Yalnız ben yanlışlıkla değiştirdim. Neyse sorun değil. Bu şekilde biriktirip basmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve hani ben devam ettim diye arkadaşlar daha kötü olmadı. Niye daha kötü olmadı? Şundan dolayı arkadaşlar. Bu şekilde bastınız mıydı? Daha yüksek kalite gelme olasılığı yüksek. Mesela benim şu anda geldiği gibi.
Güzel. Şimdi diğer bunlara geçelim. Yani bir şeye odaklanıp kalmayalım arkadaşlar. Ben biraz önce biraz fazla bastım hatta. Ortalama 10 tane. Hani 10 taneden fazla yapmanıza gerek yok. Şöyle güzel bir kırmızı görür müyüz arkadaşlar? Ne dersiniz? Şöyle canımız bir kırmızı çekiyor. He? Zorlamayacağım arkadaşlar. Tamam. Çıktık. Gerek yok. Bir alta geçelim. Arkadaşlar ara ara çıkıp mesela böyle geldik. Bastığınız şeylere bakın. Level atlayacak mı, atlamayacak mı ona bakın. Hani boşu boşuna üzerine de eklemeyin. Levelini atlatın arkadaşlar. Ekstra SG alırsınız. Şimdi bende olursa bu kadar bastık ama bir tane bizi oyun bize çalışmıyor bugün. O kadar şanslı değiliz galiba. Mesela arkadaşlar buna basıyoruz. Levelimizi atlatıyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Aynı zamanda burada da var. Bunları toplu basmanız daha iyi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hiçbir şey yapmasak SG kasıyoruz. Yalnız bayağı harcadık. İyi bir özellik vermedi arkadaşlar hala. Sadece kritik damage azaltımı aldık. Biraz fazladan aldık. Yani az veriyor.
Aradığımız normal SG kasmak değil arkadaşlar. Buradan özellik kasmak. Önemli olan buradan özellik kasmanız. Boş SG'ye gerek yok. 500 tane kalıyor, biz hala adam akıllı bir şey basamadık arkadaşlar. Yalnız arkadaşlar bayağı sıkıcı geçiyor şu anda. Neden derseniz hani bu kadar kullanmamıza basmamıza rağmen oyun bize hala iyi bir özellik vermiyor arkadaşlar. Toplam 500 tane kullandık. Bu bayağı fazla yani arkadaşlar. 250 defa yetenek değiştirmişiz. 2 tane vermiş. Buranın biraz daha düzenlenmesi lazım. Şans ama yani bu kadar biriktirip de kullanmak ne bileyim. Dur değiştirme. Şimdi arkadaşlar bazı durumlarda böyle HP geldiğinde üçüncü şeyi açmak adına mesela şu alttakini açmak adına bunlara tolerans gösterebiliriz arkadaşlar. Hani %10 özellik veriyor sadece HP, yani sadece SG verecek ama alt tarafta daha iyi özellik açıldığı için arkadaşlar burası sadece özellik veriyor. Hani sırf burayı açmak bile çok iyi arkadaşlar.
I don't know what you want. Let's have a bit of
Yani sırf burayı açmak için o kadar şey basıyoruz arkadaşlar.
my love. If you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. You say you wanna try, but you never do.
Çok güzel. Şimdi arkadaşlar şunlardan da özellik kasarsak çok güzel olacak inşallah. Şunu Şimdi arkadaşlar ben bunu normalde toplam hasar yapma taraftarıyım ama ben toplam hasarda arkadaşlardan öndeyim zaten. Ama burada arkadaşlar fazladan hasarda ben de önde olduğu için saçma bir şekilde PvP'de beni kesiyorlar. Ondan dolayı arkadaşlar ben bunları tekrardan şey ekleyeceğim. Fazladan hasara dönüştüreceğim. Sizin şansınız arkadaşlar bir kırmızı gelmez mi acaba? %5 crit damage. Yani toplam damage yine crit damage alınmaz arkadaşlar. Hiç gerek yok. Adamlardan ben crit damage'de de fazlayım. Yani adamdan 500 crit damage'im fazla. Adam hala bana çok vuruyor yani arkadaşlar, saçma bir şekilde. Toplam hasar kasmayı unutmayın arkadaşlar. Mutlaka toplam hasar kasın. Bu diğer SV'lerde yüksek SGL adamlar, yani sizin 10 milyar BL'niz varsa 30 BL, 40 BL adamlar sizi kesemez arkadaşlar. %4. İnsanın canı çekiyor ya. Aldım arkadaşlar maalesef. Şöyle bir kırmızı gelir mi diye basıyorum arkadaşlar buna. Şansa. Yok. Kırmızı gelmedi. Yine dolmuş. Levellerimizi atlattık. Şimdi buralara geçelim arkadaşlar. Bir özellik de buradan almaya çalışacağız. Of, çok güzel. Çok güzel. Mis. Gördüğünüz gibi arkadaşlar SG'miz azaldı ama özelliğimizi aldık. Burası önemli olan asıl. Bunu da değiştireyim. Ne olur ne olmaz. Yani toplam hasar gördüğümde dayanamıyorum arkadaşlar. Çünkü total damage çok çok önemli arkadaşlar bu oyunda. Özellikle de lonca savaşlarında filan yüksek SG'de insanlara karşı sizin dayanmanızı sağlıyor. Mesela tek yememenizi sağlıyor arkadaşlar. Ben şahsen tek yemekten nefret eden bir adamım. Eğer tek yemek istemiyorsanız total damage kasacaksınız arkadaşlar. Mecbursunuz. Kasmadığınız sürece tek yemeye devam edeceksiniz.
Değiştirme be. Fazla hasar geldi ama neyse. Hasar azaltma %5. Alacağım arkadaşlar. Normalde kesinlikle arkadaşlar bu hasar azaltmayı almam. Ama dediğim gibi adamların sizden SG'si hani hasar atma benden fazla olduğu için adamlar sırf o yüzden beni kestikleri için sizin kendi seviyenizde hangi şeyiniz eksikse ona göre basın arkadaşlar. Ama total damage fazladan hasar gidin. Yani bu ikisi önemli arkadaşlar. Ayrıca bonus özellik diye bir şey var arkadaşlar. Bonus özellik yapabilirsiniz. Ondan bahsedeyim özellikle arkadaşlar. Bonus özellikler söylüyor arkadaşlar. Burada ruh mührü var. Gördüğünüz gibi. Mesela buradan zafer gücü. Zafer gücü ben almış mıyım? Almamışım arkadaşlar. Ruh gücü. Ruh gücü de almamışım arkadaşlar. Arkadaşlar burada öfke gücü var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buradan öfke gücü almışım ben. İki tane öfke gücü almışım. Bayağı iyi arkadaşlar. Buradaki şeyleri de alaraktan bonus özellikler açabilirsiniz arkadaşlar. Bu öfke gücü ben almak isterim aslında arkadaşlar. Alev animası x2, alev animası x2. Yani bunlar toplam hasar azaltım ve toplam hasar fazlası veriyor arkadaşlar. Bayağı fazla veriyor. %30 veriyor. Bayağı iyi bu. Neyse asıl meseleye dönelim. Özellik kasmak için. Şöyle bir sizin için arkadaşlar kırmızı maalesef. Bu şekilde devam ediyoruz. Müziğin sesi biraz fazla olabilir. Bugün şanssız günümüzdeyiz arkadaşlar. Yani iki tane çıktı ama çok da önemli değil arkadaşlar çıkanlar. Neyse bir şeyde takılıp kalmayacaktık. Kalmayacağız kesinlikle. Bu nedir? Aynı şekilde bu da aynı.
Son 90 arkadaşlar. Bir kırmızı görmedik. Oyun ayıp etti ya. Bu konuda. Yani 1000 tane basıyoruz. 1000 tane. Bir kırmızıyı bize hor gördü yani oyun. Sizin için arkadaşlar. Maalesef. Ve %10 ekstra demek arkadaşlar. Değiştir. Bu da çok güzel. Yine bir güzel bir özellik geldi arkadaşlar. Tam böyle kızdığımız vakitte. Çok iyi. Altta özellik kısmı yine açıldı arkadaşlar. Fark ettiğiniz gibi. Buna da basacağız. Son 15. Bir kırmızı. Son 7. Değiştirelim. Bu saatten sonra arkadaşlar hangisi iyi gelirse onu yapacağız. Bu sizin için arkadaşlar. Çok iyi. Bu da sizin için. Bu da sizin için arkadaşlar. Yani yok, kalsın. Arkadaşlar karanlık büyülemeyi bu şekilde anlattım sizlere. Umarım görmüşsünüzdür. Bakın neler aldık. Beraber görelim. Burada %10 HP ile %4 toplam hasar aldık arkadaşlar. Burayı maalesef açamadık. Maalesef. Buradan %10 kritik, %4 fazla hasar aldık. Burada arkadaşlar bu zaten önceden vardı. Arkadaşlar burada %10 hasar azaltımı, %15, toplam %15 aldık. Burada da %10 ekstra damage, hasar azaltması %3. Burada da bunu aldık. Bayağı iyi arkadaşlar. Yani havadan bayağı SG kasmış, yani özellik kasmış olduk. Saatimiz 57 geçiyor. Şimdi arkadaşlar burada da kalkanlarımız var. Açıyoruz. Bu kalkanları mutlaka açın arkadaşlar. Kalkanlardan arkadaşlar öncelikle bütün özelliklerini açın.
Bu şekilde zırhımız nerede? Tamam. Tamam arkadaşlar. Burada yakınlıkları görüyorsunuz arkadaşlar. Bunları etkinleştirmeniz lazım özellikle. Şimdi ben bunları etkinleştirdim. %120. Bayağı özellik kastım arkadaşlar. Şimdi saat 12 oldu mu? Oldu. Kastığımız özellikler arkadaşlar. Bayağı bayağı iyi arkadaşlar. Şimdi adamla bir savaş yapalım. Gücümüzü ölçmüş olalım. Bu adamı normalde biz tek atmamız lazım ama bu adamın bize fazladan hasarı biraz fazla. Total damage'e yöneldiğim için arkadaşlar. Ortalama bir ay içinde arkadaşlar bu ayı paramparça edeceğim. <coughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani az bir şey fazladan kastım. Adamın halini görüyorsunuz. Yani siz ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Dün bu adam bize tek atıyordu. Bugün halini gördünüz. Ortalama arkadaşlar bir ay içerisinde şu arkadaş da hiçbir şey yapamayacak. Bunun sebebi arkadaşlar benim toplam hasarım çok fazla olduğu için. Ha, oyunda şöyle bir problem var. Fazladan hasar ve fazladan hasar azaltımı da çok önemli. Onları da kasmayı unutmayın. Hatta bu arkadaşı bile keseceğiz herhalde. Bakacağız şimdi. Yani bu arkadaşın da çok bir zamanı kalmamış arkadaşlar. Bir ay içinde bu da zaten çöp olur. Yani videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
I gave you my heart.